Merhaba arkadaşlar, ben Veli. Bugün size DHCP hizmetini, DHCP, DHCP istemcisi, DHCP sunucuları, DHCP sunucu bileşenleri, DNS ile DHCP ilişkisi, adres havuzu, adres kiralama, adres ayırma, DHCP veri tabanı işlemleri, DHCP sorunlarını anlatacağız. İlk olarak DHCP hizmeti. DHCP nedir? DHCP, IP adreslerini, ağda kullanılan diğer yapılandırma bilgilerini merkezi olarak yönetebilmek için tasarlanmış bir TCP/IP servisidir. Bize sağladığı en büyük avantaj network'ta bulunan bilgisayarın otomatik IP olmasını sağlamasıdır. DHCP hizmeti. DHCP sunucusunun görevi, network ortamında bulunan cihazların, bilgisayar, yazıcı ve benzeri IP adres yapılandırmasını kolaylaştırmak ve yönetimini merkezileştirmektir. DHCP'nin avantajları: IP adresleri merkezi yoldan dağıtılır. Cihazlar arası IP çakışmaları engellenir. Cihazları tek tek dolaşıp elle IP vermektense otomatik olarak dağıtır. Bu sayede sistem yöneticisinin iş yükünü hafifletir. DHCP hizmeti. DHCP'nin nasıl çalıştığını, DHCP Discover, keşfetmek. İstemci DHCP sunucusunun etkin olduğu network'ta IP adresi alacaksa önce DHCP Discover mesajını broadcast yayın yoluyla network'ta yayınlar. Bu mesajın içine kendi fiziksel MAC adresini ekler. <coughs> DHCP Offer teklif. DHCP sunucusu istemcinin yayınladığı DHCP Offer mesajını yakalar ve istemci bilgisayara kendi veri tabanındaki ilk uygun IP adresini önermek için yine broadcast yoluyla DHCP Offer mesajını yayınlar. Bu mesaj broadcast yoluyla yollandığı için tüm bilgisayarlara iletilir. Fakat mesajın içine istemcinin MAC adresi eklendiği için olası karışıklık engellenir. DHCP talep. İstemci DHCP sunucusunun yolladığı öneri mesajını alır ve tekrar sunucuya IP adresini istediği DHCP request mesajını broadcast yoluyla yayınlar. Bu sefer istemci mesajının içine DHCP sunucusunun fiziksel MAC adresini ekler. DHCP hizmeti. DHCP teşekkür diyor. <coughs> DHCP sunucusu istemciden gelen istek mesajını kabul ettiğini belirten bir DHCP BEG mesajını broadcast yoluyla yayınlar ve istemci IP adresini edinmiş olur.
Adres aralığı. DHCP kapsamında otomatik olarak IP atanabilmek IP adresi havuzudur. Kiralama. DHCP sunucusu tarafından belirlenen ve istemci bilgisayarın kendi için atanan IP adresini kullanabileceği süredir. Default süre 8 gündür. Rezervasyon. DHCP sunucusu tarafından kalıcı bir IP adresi atanmak istendiği zaman rezervasyon işlemi kullanılır. Rezervasyon cihazın her zaman aynı IP adresi almasını sağlar. Kapsam seçenekleri. IP adresi ve subnet mask değerinin dışındaki TCP/IP yapılandırma bilgisidir. Network'taki request veya DNS server'ın bilgileri gibi. Geçiş aracısı. Kendi segmentinde DHCP sunucusu bulunmayan istemcilerin IP almasını sağlar. DHCP sunucuları. <coughs> DHCP v4. Bir önceki sürümlere göre yapılan en önemli değişiklik NAP etkileşimi için ayarlarının eklenmiş olmasıdır. DHCP v6. DHCP servisi Windows Server 2008 ile birlikte IPv6 adresini desteklemektedir. Durum bilgisi ve vatansız olarak ayrılan bu adreslenme modelinde istemcinin adresi kendisinin mi yaratacağı yoksa DHCP sunucusunun da mı alacağına karar verilmektedir. Stateful modunun istemciler sadece DHCP v6 sunucusunu kullanarak IP adresleri ile birlikte gerekli konfigürasyon bilgilerini de alabilmektedirler. MAC adresi bazında filtreleme. MAC adresi seviyesinde IP kiralama isteklerinin cevaplanması ile ilgili kontrol artık Link Layer sayesinde yapılabilmektedir. Bu özellik sadece Windows Server 2008 R2 DHCP sunucusu üzerinde tanımlanabilir. Ancak DHCP istemci kapsamında bir zorunluluk yoktur. Tüm Windows ve Windows olmayan işletim sistemleri için kullanılabilir. Sadece IPv4 adresi için uygulanabilir. DHCP sunucuları. DHCP sunucuları. Hizmet sertleştirme. Windows Server 2008 R2 DHCP hizmeti diğer gruplara nazaran daha az yetkisi olan ağ hizmeti hesabı ile çalıştırmaktadır. Bölünmüş kapsam. DHCP sunucularının kullanılmaya başlandığı ilk günden bu yana göreceli olarak daha fazla istemcinin olduğu ortamlarda veya yük devretme senaryolarının kullanılması için aynı adres aralığı için birden fazla DHCP sunucusunun belirli bir kural oran ile yapılandırması birçok ağ yöneticisi tarafından uygulanan bir yöntemdir. DHCP sunucuları IP adresi tüketilmesi önlenmesi. IP adres aralığının tükenmesini engellemek için eklenmiş bir özelliktir. IPv6 adresleri için böyle bir sorun olmadığından sadece IPv4 adresleri için kullanılabilir. Özellikle bölünmüş kapsamlı konfigürasyonu yapılmış olan ortamlarda ikinci DHCP sunucularının backup, yani yedekleme olarak davranmasından çok birinci DHCP sunucusu olarak davranıp onlara ayrılan %20'lik IP adresi aralığını çabuk tüketmesini engellemesi amaçlanmıştır. Eğer birinci DHCP sunucusu işlemine devam edebiliyorsa kabul edilebilir bir gecikme ile DHCP istemcisinin gönderdiği Discover paketlerine daha geç offer ile geri dönecektir. Bu da DHCP istemcisinin öncelikli birinci DHCP sunucuna gelecek offerlara forward etmesini sağlayacaktır. Name Service. Name Service, Windows olmayan işletim sistemlerinin DNS üzerinde bir Windows işletim sistemi tarafından yaratılmış olan kaydın üzerine yazılabilmesine denir. DHCP bir ismin daha önce başka bir sistem tarafından alındığını doğrulamaya yarar. Böylelikle DHCP'sini eşleşmeyen sistemlerin aynı ismi kullanarak daha önce yaratılmış olan kayıtlara sahip olması engellenmiş olur. DHCP sunucuları aktif günlük. 2000'den bu yana kullanılan Outlook'a ek olarak Activity Logging geliştirilmiştir. Farklı sitelerde, binalarda, hatta farklı katlarda hizmet veren DHCP sunucularının kontrol edilmesi ve özellikle de DHCP administratör yetkilerine sahip kişiler tarafından yapılacak değişiklikleri takip etmek için kullanılmaktadır. DHCP sunucuları. DHCP v6 için iki yeni opsiyon eklenmiştir. Options User Class. DHCP istemci tarafından kullanılan bu opsiyon hangi kullanıcı veya uygulama tipini desteklediği göstermektedir. Hem DHCP sunucu hem de DHCP istemci tarafından kullanılabilir. Options 32 Information Refresh Time. DHCP v6 konfigürasyonuna ait bilgilerin yenilenmesi için istemcinin ne kadar süre bekleyeceğini belirtmektedir. Hem DHCP sunucu hem de DHCP işletim sistemi tarafından kullanılabilir. DHCP'nin kurulumu. İlk olarak masa üstündeki alt araç çubuğundan sunucu yöneticisini açıyoruz. Roller, roller, rol ekleyi seçip devam ediyoruz. Sunucu rolleri, DHCP sunucunun geçişini devam ediyor diyor. DHCP'yi seçip devam ediyoruz. DHCP sunucunu seçip ileri diyoruz. DHCP sunucu seçip ileri diyerek devam ediyoruz.
IPv4 DNS ayarları ile seçip buradan üst etki alanı girip sonra da IP adresini girip ileri tuşuyla devam ediyoruz. Buradan seçip burada isim verip sonra ileri diyerek devam ediyoruz. IPv4 WINS ayarlarından WINS bu ağ üzerindeki uygulamalar için gereklidir seçeneği seçip ileri diyoruz. Gerekliliğini seçip ileri diyoruz. DHCP v6 durum bilgisini içermeyen modunu yapılandırma ve seçiyoruz ve DHCP v6 modunu devre dışı bırak seçeneğini seçip ileri diyoruz. Onay dedikten sonra yükleme işleminin başlamasını istiyor. Yükleyerek yüklemesini bekleniyor. Yükle diyerek devam ediyoruz. DHCP'nin kurulumu tamamlanmıştır. Kapat diyerek bitiriyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Bileşeni. DHCP bileşeni, DHCP sunucu IP yapılandırması bilgilerini temsilcilere sunarken birçok bileşen kullanılır. Tabii ki bu bileşenlerden bir sistem yöneticisi tarafından organize edilmek zorundadır. Peki bu bileşenler nelerdir? Kapsam. Network ortamındaki temsilcilere verilen IP adresi ve adresi aralığı ve kiralama süresi gibi bilgileri içerir. Örneğin 10.0.0.10 ile 10.0.0.254 arasındaki IP'ler dağıtılabilirsiniz. Üst kapsam, süper kurese aynı bir fiziksel network'te bulunan birden çok mantıksal IP network'ünü desteklerken kullanılabilecek kapsamların yönetimsel gruplandırılmasıdır. Dışlama aralığı, kapsamdaki IP aralığı içinden başka bir IP aralığını dışlamak için kullanılır. Dışlama aralığının IP adresleri network'teki hiçbir bilgisayara atanmaz. Adres havuzu. Kapsam altında bulunan bu ilk seçenek üzerinden tıklandığında ekranın sağ köşesinde kapsam içinde bulunan ve kurulumunda tanımladığımız IP adresleri havuzu bulunur. Yine kurulumunda tanımladığımız ve başında kırmızı çarpı işareti bulunan dağıtılmayacak IP adreslerinin listesinin yeni dışlama aralığı bulunur. Aşağıdaki şekilde dağıtılacak IP adresleri aralığı 10.10.0.1 ile 10.10.0 ile 254 arasındaki ancak DHCP server 10.10.0.1, 10.10.0 ile 100 arasındaki IP adreslerine dağıtmayacaktır. Gelen ekranda IP adresi veya aralığını yazarak ekle butonuna basarız. IP adresini ekledikten sonra kapat butonuyla kapatırız.
Bu bölümde eklenen IP adreslerini görüyoruz. Adres kiralama. Bu bölümde oluşturduğumuz kapsamdan IP adreslerini almış client'ların listesini ve özelliklerini görüyoruz. İstersek manuel olarak kiralama süresini sonlandırabiliriz. Adres ayırma. Bu bölümde ayırmalar bölümüne gelerek yeni bir adres ayırma yaparız. Client'in MAC adresinin girilmesi gerekir. MAC adresini girdikten sonra ekle butonuna basıyoruz. Kapsam sunucu ve ayırma olarak 3 farklı seçenek ile IP adresini ayarları yapılabilir. Sonra tamam seçeneğine basıyoruz. Kapsamın etkinleştirilmesi. Client IP adresini otomatik yapılması gerekir.
Benim adım Emrah Tuna. Ben size bugün DHCP veri tabanının yedekleme. DHCP veri tabanının yedeğini almak, DHCP veri tabanı kaybolursa veya bozulursa sizi veri kaybına karşı korur. DHCP sunucusu hizmet tarafından desteklenen 3 yedekleme yöntemi vardır. Otomatik olarak gerçekleşen zaman uyumlu yedeklemeler, varsayılan yedekleme aralığı 60 dakikadır. DHCP konsolunda yedekle komutu kullanılarak yapılan zaman uyumsuz yedeklemeler. Windows yedekleme yazılım veya Microsoft dışı yedekleme yazılımları kullanılarak yapılan yedeklemeler zaman uyumlu veya zaman uyumsuz yedekleme yapıldığında aşağıdaki için üzerine DHCP veri tabanı tamamı kaydedilir. Üst kapsamlar veya çok noktaya yayın kapsamlarıyla birlikte tüm kapsamlar, ayırmalar, kiralar, sunucu seçenekleri, kapsam seçenekleri, ayırma seçenekleri ve sınıf seçenekleriyle birlikte tüm seçenekler. DHCP sunucusu özelliklerinden ayarlanan tüm kayıt defteri anahtarları ve diğer yapılandırma ayarları bu ayarlar aşağıdaki kayıt defteri alt anahtarı depolanır. Sunucu verilerini geri yükleme. DHCP sunucusu veri tabanının bozulduğu veya kaydedildiği durumda veri tabanı geri yüklenmesi yararlı olabilir. Veri tabanının başarılı bir şekilde geri yüklenmemesi için veri tabanı yedeğini düzenli olarak almamız gerekir. Varsayılan olarak DHCP sistem kökü 60 dakikalık aralıkla otomatik olarak oluşan zaman uyumlu yedeklemeler gerçekleştirilir. Ancak yedeklemeyi el ile yapabileceğiniz gibi veri tabanının diğer konumlara kopyalayan bir yedekleme yazılımı da kullanabilirsiniz.
DHCP sorunları. Sorun 1. DHCP sunucusu durduruldu. Neden? DHCP sunucusuna ağda çalışma yetkisi verilmemiş. Çözüm: DHCP sunucusunun kullanmakta olduğu kuruluşta yetkilendirin. Sorun: DHCP sunucusu hizmet vermiyor. Neden? Sunucudaki yapılandırma ayrıntıları yanlış veya eksik olabilir. Çözüm: DHCP sunucusu kurmayı veya yönetmeyi yeni tamamladıysanız, yükleme işleminden önemli bir adımı atlayıp atlamadığınızı görmek için sağlanan denetim listesini gözden geçirebilirsiniz. En sık rastlanan sorun türlerinin önlememize yardımcı olması için sunucularımızın dağıtımı ve yönetimi hakkında ipuçları almak üzere DHCP en iyi yöntemleri gözden geçirin. Birçok DHCP hatası önce işlemci tarafı hataları olarak algılandığından sorunu incelemeye buradan başlamak isteyebilirsiniz. Sorun 3. DHCP sunucusunda bazı veri bozulmaları, kayıpları olmuş. Neden? DHCP sunucusu veri tabanı bozulmuş veya sunucu verileri eksik, büyük olasılık jet veri tabanı hataları bildiriliyor. Çözüm: Veri tabanını geri yüklemek ve bildiren hataları düzeltmek için DHCP sunucusu veri kurtarma seçeneklerini kullanın. Ayrıca sunucu bulabildiği tüm veri tabanı tutarsızlıklarını doğrulamak ve karşılaştırmak için DHCP konsolundaki karşılaştır özelliğini de kullanabilirsiniz. İsim çözümleme işlemi. Hostname NetBIOS name ile bilgisayar bağlanırken asıl olarak IP adresi kullanılır ve isim çözümleme sistemi ile dönüşüm sağlamaktadır. İsim çözümlendirme işlemi birini görelim. WINS isim çözümleme işlemi. WINS işlemcisi her açılışında sahip olduğu NetBIOS ismini ve IP adresi üzerinde yapılandırılmış olan WINS Server veri tabanına kayıt ettirmektedir. WINS işlemcisinin IP adresi herhangi bir şekilde değişir ise meydana gelen bu değişiklik otomatik olarak WINS servisinin veri tabanına güncellemektedir. WINS servisi dinamik veri tabanına sahiptir. WINS işlemcisi bir NetBIOS ismi kullanarak herhangi bir bilgisayarda ya da ağda kaynağına erişmek istediğinde log ağ üzerine atarak hedefin IP adresini öğrenmek yerine WINS Server bilgisayarına bir sorgulama göndermektedir. Sorgulamayı alan WINS Server veri tabanının içerisinde NetBIOS ismi ve IP adresi eşleştirmesini kontrol ederek aranan IP adresi eğer veri tabanının içerisinde başarılı bir şekilde bulunursa bu bilgisayar sorgulamayı yapan client bilgisayar iletmektedir.
Bu işlemler sonrasında WINS işlemcisi aramış olduğu IP adresini öğrenerek hedef bilgisayara ulaşabilmektedir. WINS kurumları. DNS ortamı olmayan ortamlarda işletim sistemleri NetBIOS adları çözümleyerek ağda bilgisayar ve cihaz isimlerini bulurlar. Burada devreye girerek sunucuda NetBIOS adlarını veri tabanında tutar. Cihazlar istek yaptıkları buradan cevap verir. Üzerinde WINS kurulumuna geçelim. Yönetimsel araçlar, sunucu yöneticisi, özelliklerden özellik ekleye geliyoruz. Rol özetleri, rol ekle, ileri, WINS sunucusu ve ileri diyoruz. Yükle diyoruz. Yükleme başarılı. Kapat diyoruz. Yönetimsel araçlardan WINS seçiyoruz. Kaydedilmiş etkin girdiler diyor. WINS ad girdiler diyor. İleri diyoruz. WINS chat müşterileri diyoruz. Ağ paylaşım merkezi. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Yerel ağ bağlantısı 2. Onu seçiyoruz. İleri diyoruz. Özellikler geliyor. Özellikleri işaretliyoruz. İleri diyoruz. İnternet protokolü sürümünü seçiyoruz ve özellikleri işaretliyoruz. İleri diyoruz. Gelişmiş ayarları seçiyoruz ve tamam diyoruz. İleri. WINS'i işaretliyoruz ve ekle diyoruz. Tamam diyoruz. Ekleyi seçiyoruz. Tamam diyoruz. Buradan IP adresini seçiyoruz ve ekle diyoruz. Tamam diyoruz. Yönetimsel araçlardan WINS'i seçiyoruz. İleri diyoruz. Yenileyi işaretliyoruz. WINS kayıt süzme işlemi. WINS veri tabanında yüzlerce kayıt bulunabilir. Bunlar çeşitli kıssalara göre süzülerek listelendirilebilir. Kaydedilmiş etkine yeni statik eşlenmeyi işaretliyoruz.
Şimdi bunu tıklıyoruz. Şimdi bunu tekrar bir daha tıklıyoruz. Yeni statik eşlenme. İleri diyoruz. Tamam diyoruz. Buradan bilgisayarın adını seçiyoruz. Tamam diyoruz. Bilgisayarın adı geliyor. WINS işlemcisi grupların adlarını dinamik eşlendirilmiş, kaydetmek ve sorgulamak için dağıtılmış bir veri tabanı sağlar. Adlarını adresiyle eşlendiren yönlendirilmiş ortamlarda ad çözümlemesi sırasında ortaya çıkan sorunları çözmek amacıyla tasarlanmıştır. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar. WINS sunucusu nedir, niçin kullanılır? İsim çözme isteklerini direkt olarak gönderirler. İsmi adresinden çözerse adrese client gönderir ve haberleşmek IP adresini elde etmiş olur. Sonuçta adres için yapmaya ihtiyaç yoktur veya azaltılmış olur. Eğer o zaman WINS dinamiktir ve kendisini sürekli olarak güncelleştirir. WINS Server aynı zamanda sadece değil veya ortamında kapasitesine sahiptir. WINS veri tabanı. WINS veri tabanının ağınıza ilişkin NetBIOS adı IP adresi eşleşmelerini saklar ve çoğaltır. Veri tabanını sıkıştırma. WINS sunucusunun çoğaltabileceği kayıt için bir sınır yoktur. WINS veri tabanının büyüklüğü veri tabanının kullanıldığı gerçek alanda daha büyüktür. Nedeni eski kayıtlar saklamak için kullanılan alanın yer serbest bırakıp kullanımında sunucu tarafından kullanıma açılmasıdır. Kaydedilmişler etkin girdiler diyor burada. İleri diyoruz. Özelliklere tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Tekrar varsayılan yükle diyoruz ve tamam diyoruz. Burada ayarları belirliyoruz. Düşük, yüksek, özel ama biz orta ayarı seçiyoruz. Yerel ağ yöneticisine uyumlu bilgisayar adlarını kullan diyoruz. Onu işaretliyoruz ve tamam diyoruz. Kayıt defterinde bilgisayarımızın ismini silmek istersek silebiliyoruz ve ileri diyoruz. Kaydı yalnızca bu sunucudan sil diyoruz. Tamam diyoruz. Veri tabanında yedekleme.
Klasör göz at, oluştur tarih, yeni klasör oluştur. Tamam, ileri gidiyoruz. Veri tabanı yedekleme başarıyla tamamlandı diyor. Tamam diyoruz. New. Durdur, tüm görevlerden durduru işaretliyoruz. Veri tabanı eski durumuna döndür diyoruz. New işaret, new dosyasını işaretliyoruz. Tamam diyoruz. WINS veri tabanı çoğaltma. Çoğaltmanızı yapılandırmadan önce çoğaltmanın mekanizmasını büyük titizlik tasarlamalıdır. WINS iki yöntemle yapar. Veri tabanındaki değişiklikleri önceden verilerin sayıya ulaşımında replikasyon ve temasa geçilip güncellemeler gönderir. Replikasyon belli aralıklarda WINS sunucusunu yoklar. En yüksek numaralı kayıtlar gösterir. Çoğaltma, yeni çoğaltma ortağı bunu seçiyoruz. WINS, burada çoğaltma ortakları, WINS özellikler işaretliyoruz. Zorla iste diyoruz. Şimdi çoğalt diyoruz. Çoğaltmaya şimdi başlamak istediğinizde emin misiniz diyoruz. Evet diyoruz. Yalnızca ortak çoğaltma yap diyoruz. Tamam mı işaretliyoruz. Çoğaltma zorla başlar diyor. Evet diyoruz. Çoğaltmaya şimdiden başlamak istediğinizde emin misiniz? Evet diyoruz. Geniş ağlar çapında çoğaltma. WINS çoğaltmasını yapılandırırken planlama için çok önemli nokta vardır. WINS çoğaltmasının daha düşük hızlı WAN bağlantıları üzerinde yapılıp yapılmayacağı, WINS veri tabanındaki tüm çoğaltılarının değişikliklerini ağda yakınsanması veya tutarlılık kazanması için gereken süre. Resimde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kanki kaydetmedim ama.
Ha?
Kaydetmedim ama.
Bu ne? Bu kadar.